Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Başkan Erdoğan, Suriye'de muhaliflerin ilerleyişine ilişkin açıklama yaptı. Erdoğan, Esad'a gel, Suriye'nin geleceğini birlikte belirleyelim demiştik. Ne yazık ki olumlu bir cevap alamadık dedi. İdlib, Hama ve Humus'un muhaliflerin elinde olduğunu belirten Erdoğan, İdlib, Hama ve Humus hedef tabii Şam. Muhaliflerin bu yürüyüşü şu an itibarıyla devam ediyor. Bütünüyle bölgede devam eden bu sıkıntılı yürüyüşler arzu ettiğimiz şekilde değil, gönlümüz bunları istemiyor. Maalesef bölge sıkıntıda diye konuştu. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Feridun Sinirlioğlu, Agit coğrafyasında önemli bir savaş yaşanıyor. O savaşın da bu yıl sona ermesi herkesin arzusu. Bu tabii ki yeni Agit Genel Sekreteri olarak benim de en büyük arzum dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Uluslararası Matematik ve Fen Eğilimleri Araştırması'nın sonuçlarına ilişkin değerlendirme yaptı. Şimşek, sonuçlara göre Türkiye her iki alanda da üst sıralara yükseldi. Eğitimde kalite artışı, ekonomik ve beşeri kalkınmamızın ana unsurlarından biridir dedi. Milli İstihbarat Teşkilatı, terör örgütü P K K K C K'nın Suriye'deki sözde sorumlularından Serhat Özmen'i yurt dışında yakalayarak Türkiye'ye getirdi. İsrail ordusunun Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana yaptığı saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı son yirmi dört saatte otuz iki kişi artarak kırk dört bin altı yüz on ikiye yükseldi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman El Sani'nin davetine icabetle yirmi ikinci Doha Forumu'na katılmak üzere Katar'ın başkenti Doha'ya gitti. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısı gündemdeki yerini koruyor. Süreçle ilgili geçen haftada DEM Parti ile İmralı arasında doğrudan görüşme çağrısı yapan Bahçeli, çağrısının gerekçesini açıkladı. İki nokta arasındaki en kısa çizginin bir doğru parçası olduğunu belirten Bahçeli, İmralı A noktası ise DEM B noktasıdır. Bu iki nokta arasında doğrudan irtibat sağlanmalı dedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, çocuklarımızın güvenliği açısından özellikle bazı sosyal medya platformlarının kullanımı konusu çok önemli. Bizim görüşümüz on altı yaş itibarıyla sınırlandırılması dedi. Suriye'de rejim karşıtı silahlı grupların Humus ve başkent Şam'a baskısının artmasıyla ülkenin Irak sınırındaki rejim ordusu bazı unsurları batıya kaydırmaya başladı. Suriye rejimi ülkenin Irak sınırındaki Deir Zor il merkezinin kontrolünü terör örgütü P K K Y P G'ye devretti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu yıl itibarıyla üç yüz otuz sekiz bin yüz altmış bir uluslararası öğrenciye üniversitelerinde eğitim veren Türkiye'nin yükseköğretim kapasitesinin yüzde dört virgül yetmiş altılık kısmını ifade eden bu kontenjanla dünya sıralamasının ilk onu arasında yer aldığını söyledi.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Uluslararası Matematik ve Fen Eğilimleri Araştırması iki bin yirmi üç sonuçlarına göre dördüncü ve sekizinci sınıf öğrencilerinin başarı seviyesindeki yükselişin gurur verici olduğunu ifade etti. Milli İstihbarat Teşkilatı ve güvenlik güçlerinin insan kaçakçılarına yönelik operasyonunda gözaltına alınan aralarında kamu görevlilerinin de olduğu yirmi kişiden on üçü tutuklandı. Irak'ın Musul Valisi Abdülkadir Eddehil, Türkiye'nin sanayi ve tarım tecrübelerinden faydalanılması gerektiğini belirterek, Musul'un kalkınmasında Türkiye'nin daha çok rolü olsun istiyoruz dedi.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.